Merhaba arkadaşlar. Ben MNC Film. Beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. En son arkadaşlar videomda yeni kanal diye bir şey açtım. Yeni kanal videosu gönderdim. Buna da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni kanal videosu gönderdim. Ondan öncesi de köye tsunami geldi. Bunları bu videoda gönderdim zaten, bilirsiniz. Bu videoyu izlerseniz görürsünüz bunu. Arkadaşlar bu videoyu neden yapıyorum? Bu açıklamayı neden yapıyorum? Soracaksınız. Arkadaşlar ben Minecraft videoları daha çekmeyeceğim. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar benim bilgisayarım tabii kötü dediğim kadarıyla benim hakkımda kısmına girip buradan ne yazdım zaten görebilirsiniz. Hepinize merhaba, ben 14 yaşında bir kişiyim, size eğlenceli video çekmeye çalışıyorum ama bilgisayarım biraz kötü olduğu yüzden biraz kasıyor ya da görüntü biraz kötü olabilir. Yani bunlar olabilir arkadaşlar. Benim bilgisayarım gerçekten ama gerçekten kötü. Şimdi diyeceksiniz önceki videoların birazcık daha az kasıyor diyeceksiniz ya da birazcık daha az çok birazcık kasıyor diyeceksiniz. Evet. Bunlar yine de kasma var az çok ama fazla kasmıyor. Arkadaşlar şimdi benim bilgisayar birazcık deli. <laughs> Diyeceksin bilgisayar deli mi onun? Yok. Şey olarak yani bozuk, yani bayağı bozuk böyle. O yüzden arkadaşlar video çekerken bir anda kasıyor, donuyor, bir şey oluyor yani her an bir şey oluyor yani arkadaşlar. O yüzden ben Minecraft videoları çekmeyeceğim. Diyeceksin ne çekeceksin? Şimdi ben diyeceğim PUBG. Diyeceksin Minecraft kasıyorsa PUBG her an kasar diyeceksiniz. PUBG'yi arkadaşlar buraya yüklemeyeceğim. PUBG bu bilgisayarda olmayacak zaten, bilgisayar kötü. PUBG burada olmayacak arkadaşlar. PUBG telefonda olacak. Telefondan bilgisayara yansıtacağım. Öyle oynayacağım. Yani siz burada sanki bilgisayarda oynuyormuşum gibi göreceksiniz. Anladınız arkadaşlar, anladınız. Yani bilgisayarda oynamış gibi oluyor. Oynamamış oldum. Evet arkadaşlar, ben bunu demek için açtım. Çekemeyeceğim yani artık, böyle kasıyor yani. Yapacak bir şey yok. Siz zaten 101 aboneyim. Fazla bir abonem de yok zaten. Yani kazanç gelecek bir şey yok. Yani PUBG videoları çekerim. Abone olursanız olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yani artık bundan sonra PUBG videoları çekeceğim. Buraları komple değiştireceğim. Bu arada yeni kanala da gidebilirsiniz. Yeni kanalın hemen linkini buraya da bırakayım sizin için. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz yeni kanal yerine arkadaşlar. Buradan bir like atarsanız sevinirim. Abone olursanız da daha ama çok sevinirim. Evet.
Ondan fazla video, ayarlar ya da Minecraft'ta modlar falan bunları göstereceğim.
Görüyorsunuz değil mi arkadan ne kadar kasıyor yani. Böyle. Evet arkadaşlar, sonra bakın. Bak öğretim koy falan. Bunu ben kendim yaptım. Video eğitim arkadaşlar. Video eğitim derken öyle değil. Her şey olacak arkadaşlar bunda.
Yani burada işte şeyleri göstereceğim. PUBG hileleri falan her şeyi göstereceğim. Minecraft nasıl yükleniyor o bu yani. Ama oynamayacağım. Video oyun yok bunda var. Bu MC filmde var. MC filminde şeyini değiştireceğim. PUBG olarak ayarlayacağım. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bu en son yani bu şimdiki videoya. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Video eğitimi yerine basın. Görüyorsunuz değil mi? Bandicam nasıl full yapılır. Ben bunu yaptım. 3 abone olmuşum. Güzel. Buradan buna gelip izleyebilirsiniz. Orada da fare var. Buradan gidip bunu izleyin. Like atın. Hadi be, beklerim. Video eğitimi Bandicam. Biraz sonra yeni bir video açacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Bu arada fare bozuk galiba. Bu ne? Gitti lan fare. Çok özür dilerim arkadaşlar. Fare gitti. Böyle. Heh. Buradan böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay ya. Hayır, çok kolay. Böyle bak buradan gösteriyorum zaten. Hepiniz burada konuşmuyorum. Ben konuşmadım. Bu videoda konuşmuyorum buralardaki. Ya arkadaşlar şey anlamıyorum. Yani çok kolay bakın. Böyle. Ne oldu lan? Arkadaşım canlı yayın açtı. Bir şeyler konuşuyor. Ben de sesimi kapattım ama. Boş. Arkadaşlar buraya gidip lütfen bak çok kolay ama çok ama çok kolay bir şey. Çok kolay bir şey. Buradan abone olun var bak. Ya da video izlerken abone olun. Lütfen. Lütfen. Ya bu kanala da öbür kanala ama birisi abone olun. Çok bak bir like bir abone. Yani çok kolay, zor değil yani, bedava bir de yani. Yani sevinirim yaparsanız. Yani yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada yakında çekiliş olacak. 110 abonede 110 abone 9 abone yani 9 abone sonra çekiliş yapacağım. Ne çekilişi? Brawl Stars bir de Roblox. Roblox değil ya, Brawl Stars evet. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar 110 abonede Brawl Stars çekiliş yapacağım. Ben Brawl Stars oynamıyorum çünkü artık yani sıkıldım Brawl Stars'tan. O çekiliş yapacağım. 200 abone bak. 200 abonede 200 abonede gidip size Roblox hesabımı vereceğim. Roblox hesabım nasıl derseniz hemen götüreyim sizi oraya. Nerede lan bu? Böyle aç yeni bir sekme. Roblox yazıyorum buraya. Böyle girelim.
Günde bin. Arkadaşlar bunda Robux yok. Ben Robux burada eski videolarımda açıkladım zaten. Yani çekiliş yaparım. İsterseniz abone olursanız gelir yani çekiliş, sıkıntı yok. Burada bir sürü arkadaşım var zaten. Bu benim en yakın arkadaşımdan birisi. Ne oynuyor lan bu? Boşver. Ben zaten Minecraft çok oynuyordum. PUBG'ye sardım şimdi de. Kostümler falan göstereyim size. Hemen avatara gireyim ben. Avatar. Girsin. Bekliyoruz. Evet, giriyor arkadaşlar. Şu an giriyor. Ya bunun içinde bayağı şey var arkadaşlar. Bedava eşyalardan da bayağı aldım. Görüyorsunuz değil mi? Bir sürü bu tabi hareketlerden yok ama. Ya Robux'lu yani, yine Robux'lu. Gidip siz o hepsini alamıyorsunuz değil mi? Bakın görüyorsunuz değil mi? Böyle kıyafetler falan. Mesela bu sizde var mıdır bilmiyorum, yok mudur bilmiyorum. Bak bir sürü şey var arkadaşlar burada aldığım. Yani size veririm. Sıkıntı yok. Siz isteyin yeter bana. Yani sıkıntı yok yani. Ama 200 abone şart kardeşim. Şart. 200 abone yapın vereyim yani. 200 abone. Yok yani o kadar da şey değil. Bir abone olacaksın kardeşim yani. Zor bir şey değil yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hepinize bay bay.